Yine aslında bu haftada kendi yaptıklarımıza bakmamız gereken, maçı kendimiz üzerinden değerlendirmemiz gereken de bir hafta oldu diyebilirim. Şöyle ki ilk 10-15 dakika çok kötü başladık. Çok kötü girdik maça ve Sivasspor'a topu verdik bir anlamda. Sivasspor'a topla rahat oynama şansı verdik. İyi pres yapmadık ve bu 10-15 dakikada zaten bildiğiniz gibi çok kötü bir gol yedik. Yani çok kötü bir şekilde topu kaybettik ve gerçekten golü biz hediye ettik Sivasspor'a. Ardından ilk yarı özelinde maç dengeye girdi. Bir anlamda ilk 15 dakikadaki o kötü durumu biz dengeye çevirdik ve daha iyi sinyaller vermeye başladık. İkinci yarıya çok güçlü, çok iyi başladık. İkinci yarı bence gayet organizeydik. Pozisyonlar da bulduk, fırsatlar yakaladık, olmadı. Ama futbolda bu var biliyorsunuz. Sivasspor da daha çok iyi savunma yaptı. Sivasspor'u bu anlamda tebrik ediyorum. Bizim hatamızdan yararlandı ilk 15 dakika ve ardından maçı bir şekilde çok iyi savunma yaparak galibiyetle kapattı. Bu yüzden de onları tebrik ediyorum. Penaltılar üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü hem geçen hafta Milot Rashica'nın pozisyonu penaltı verilmedi, penaltıydı. Bu hafta gerçekten net bir penaltıydı. VAR'dan dönmesini ben gerçekten anlamadım. Çünkü Salih topu kontrol ediyor göğsüyle ve rakip oyuncu gerçekten dengesiz bir şekilde bir müdahalesi var ve hakemin ilk verdiği karar gayet doğruydu ama sonra VAR'a çağırdı. Ya bu da bence düşünülmesi gereken bir şey. 2 haftadır penaltılarımız verilmiyor. Dediğim gibi ama bunların tabii ki Sivasspor'la bir alakası yok. Onları tebrik ediyorum. İyi savaştılar. Böyle bir sonuç oldu. Bizim şu an yapmamız gereken rakamsal olarak, istatistik olarak üstün görünüyoruz maçlarda. Bunu artık 3 puana dönüştürmek zorundayız. Tabii ki biliyorsunuz son haftalarda belki de son 20-25 günde 6 maç oynadı bu takım. Ve ciddi anlamda çok yoğun bir programdı. Ama yavaş yavaş oyuncular da gelmeye başladılar. Bildiğiniz gibi artık Uluslar Kupası'na Omar döndü, Omar Colley döndü. Amartey bugün de iyi katkı verdiler. Bugün ben onların takıma verdikleri konusunda da iyi düşünüyorum. Abubakar'ın geleceğini biliyoruz. Evet gelecek. Salih sakattı döndü. Semih haftaya idmanlarda olacak bence. Ve açıkçası yavaş yavaş bu oyuncuların geldiği zaman biz bu süreci şu an birlikte iyi devam edeceğiz. Çünkü çarşamba günü mesela tabii ki bazı eksikler olabilir ama tam takım idman yapacağımızı biliyorum tüm takımla beraber. Çünkü bu fırsata fazla sahip olmadık son zamanlarda. Yani net bir şekilde bazı durumlar da var tabii ki. Stratejimizi belki oyun stratejimizi değiştirmeliyiz bir anlamda. Çünkü ilk 3 maç, burada gördüğüm 3 maç bu strateji iyi işe yaradı. Fakat son 3 maçta bu stratejinin pek işe yaramadığını düşünüyorum şu an oyun anlayışımızın. Bununla ilgili bence bir şeyleri de değiştirebiliriz. Bununla ilgili düşünmek zorundayız son 3 maçtaki performans ve sonuca göre.